YouTube'daki yayın bir anda kapandı. Niye olduğunu anlayamadım ben.
Olmuştur bir şeyler ya.
Niye açılmıyor? Heh, şu herhalde. Hani ekranımı görmüyor. Şey görmüyor. Ya ne kadar çok şey var. Çağırdım seni, kabul et.
Bak yengemle kamyon kamyon yazmış.
Gördüm o sonra gördüm onu da. Bakacağız ya, ayarlarız, sıkıntı yok. Heh, yayınımız geldi.
İnşallah bir daha yapmaz öyle bir şey de. Bakalım hadi oynayalım.
Şöyle yapalım. Hı. Normal şey yok mu ya? Taarruz ne? Harabeler. Taarruz da silah takımlı oyun silah oyunu gibi bir şey mi acaba? Yeni gelmiş herhalde.
Öyle bir şey.
Deneyelim o zaman. Ama sende harita yok.
Dur. Ben de hiçbir şey
Allah'ım. Keskin nişancı. Ha, keskin nişancı açık değilmiş.
var.
Açık değilmiş.
Bu şey savaş açıktır ama.
Hızlı maç mı?
Aynen hızlı maç.
Hızlı maç değil ya. Takımlı ölüm maçı yapalım ya ya da.
Hızlı maç da güzel.
Hızlı maç. Ha, hızlı maç da çok öl diril öl diril mevzusu var biliyorum.
Savaş. Savaşı aç o zaman abi.
Hangi savaşı?
Bak savaş yazıyor eğlence.
Eğlencede mi?
Diğer gel, diğere gel.
Tamam görüyorum.
Onu aç.
Şunu mu? Hızlı maçı mı?
Savaş işte şurada ya. Hızlı maçın alt çaprazında.
Keskin nişancı hızlı maç. Bir dakika dur. Aa şey var. Ha savaş var. Tamam bende niye görünmüyor? Niye açamıyorum onu?
Neyi?
Şeyleri. Mesela şu an sol tarafa gidemiyorum. Anladın mı demek istediğimi? Neyse silah kuşak başta sonsuz canlanma hakkı. Ha bunu da oynarız. Olur olur.
Silah veriyor direkt öyle atlıyoruz işte.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Girerse tabii.
Aynen.
Eşleşiliyor diyor ama bakalım. Ya şey çok iyi. Takımlı herkes takımlı hangar oynuyor herkes. Silah değiştirme var ya o eğlenceli olduğu için. Hızlı olduğu için herkes onu oynuyor.
Hı hı. <laughs> Yaşlanmışsın abi.
Oha. Böyle söylenir mi oğlum insana?
Öyle demiş ama yengem.
<laughs> Yok hızlı maç.
Ben söylemiyorum yengem söylüyor.
Hayır hızlı maç derken o değil ya. Şeyden bu arada eşleşmiyor. Ben hangara giriyorum tekrar. Takımların maçı yapalım bir tane ya da. Rastgele. Şu EA Games şey oldu mu yapmış. Battlefield 2042'yi şey yaptım da. Sen bir de gençliğini görseydin diyor.
Ama gençliğin nasıl?
Abo gençliğim iyiydi ya.
Motorları neden bıraktın abi?
Motorlar beni bıraktı.
Nasıl yani?
Oğlum binmek istediğim motor 300-400 bin liradan aşağı değil. Ondan aşağısında ben binmem.
E zaten sende yok muydu?
Binmek yok şu an motorum.
Hayır eskiden yok muydu?
Eskiden vardı.
Ha. E sen de sattın tabii ondan sonra zamlar mamlar o.
Team match, let's go.
Aynen öyle. Benim 40 bin liraya sattığım motor şimdi 500 bin lira olmuş.
Nerede lan bu adamlar? Karşı taraf. Heh. Oha, adam nasıl ölmedi lan?
Point for the red team.
Ben ona daha çok vurdum. Oğlum bu ne?
Reloading!
Rastgele ateş etsen biri ölüyor zaten köşelere. Adamlar köşelerde bekliyorlar. Fark ettin mi?
Hı hı.
Killing spree for the red team.
Sırf köşede bekliyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Bak. Sadece köşeye ateş ettim, adam vurdum. Ama sağdan ateş etmeyi seviyorlar. Ben bunları şimdi soldan seviyorlar. Ben şimdi onları tam tersine götüreceğim. Oo, kötü vurdu beni. Gel kardeşim gel. Korkma. <laughs> Yine köşelerde duruyorlar.
Ya Allah.
Oha, adam sürekli farklı yerden ateş ediyor. Oha, güzel taktik. Aman oldu, götüne yedi mermi.
Adam varmış yanımda.
Reloading!
Ben bayağı vuruyorum adamı. Aslında.
Ya hadi lan pompalıya nereye vuruyorsun anasını satayım?
Vurur, pompalıyla vurur. İyi vurur hem de. Ben de pompalıyla iyi vururum.
Cover me!
Adamlar merminin önünden nasıl gelip geçiyorlar lan? Biz olsak mermiye kafa atarız.
Killing spree for the red team.
<laughs>
Lan bırak mermiyi, bırak.
Red team.
3 kişinin arasında kaldım. İnsafsızlar, neredesiniz?
Marked a location.
Aha tek attı.
Adam
Adam tek attı pompalıyı, nasıl oluyor? Uzak mesafe.
pompaya tek atar. Atabilir.
Pompalı pompalı.
Atar atar.
Marked a location.
Uzak mesafeli.
Ama arada bir de ölmesi lazım.
Ama arkadaşlar
Bunlar hiç ölmüyor.
Killing
Mesela bu beni öldüren JV Boss hiç ölmüyor.
kim geldi?
Bilmiyorum. Destekli olduğumuza göre yabancı değildir ya.
Marked a location.
JV Boss öldün ya, hayret. Oha. Gerçekten adamı acayip ölüyoruz ha. JV Boss çok fena. Her atışı tek gidiyor. Oradan da vuramazsın işte. Bu ne demek? Bu hile demek. Oradan vuramazsın kardeşim.
Diyorum ya ben sana.
O mesafeden pompalıyla yok kardeşim, o mesafeden pompalıyla beni öldüremezsin.
Killing spree for the red team.
Oynamayı bilmiyorsanız oynamayın kardeşim.
O iş yalan. <laughs> Bak bak.
<laughs>
Oğlum o mesafeden pompalıyla imkanı yok vurmasın ya. Ne oldu lan?
Ekran paylaşım da izleyeyim var ya.
He?
Ekran paylaşın da izleyeyim bari birinizi.
Paylaşayım ben.
Yayındayız. TikTok'tan izle.
Aa, TikTok'ta mısın? Dur.
He.
Paylaşayım istersen.
Yok yok, TikTok'tan izlesin ya. Hem izleyici olsun.
Ha, mantıklı.
İzlemiyorum.
Bak ayıp ya.
Ne kadar ayıp.
Şu beraber yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Evet.
Cover me!
Adam. Adam ben bunu az önce öldürdüm, bir daha doğdu. Hile bu pompalı anasını satayım.
The blue team doesn't have a lot of time left.
JV Boss hemen doğuyor. Ben anlamıyorum.
Half of the match is over, and the red team is in the
Evet, onda bir sıkıntı var.
Dibimde öldürdüm.
lead.
Dibimde doğdu bir daha.
Bak şimdi bak nereden vuruyor bana bak. Beni duvarlardan vuruyor bak.
Sen de mi pompalı aldın?
Hı hı.
Geliyor geliyor, sağdan soldan geliyor. Sağdakini aldı. Bak bak arkada yine arkada.
Ben de onu vurdum pompayla. Hadi lan. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan JV Boss? Ne oldu oğlum? He, ne oldu lan? Söyle lan. Bak bak pompalıyla oynuyor hala bak.
Pompalı KK.
<laughs> Ne oldu, yedin kafana. Beni vurdun ama. Seni yapıştırdılar yere. Yok.
Ben yapıştırdım.
He. İyi yapmışsın. Ben bir daha pompalıyı alacaktım, unuttum ya. Dur. Bir daha ölünce pompalıyı alacağım onu. Heh, onun pompalısını ben bir alayım. Canım çok az, beni koruyun.
Gitme işte adam base'ine gitme anasını satayım, gitme.
<laughs> Ne oldu lan?
Al geri zekalı.
Pezevengin evladı.
<laughs> Ezel izledin mi hiç abi?
<laughs> Lan ayıp ediyorsun. Şey aç. Hazır ver. Ezel izlemeyen var mı lan?
Mükemmel ya.
Türk dizi tarihinin en iyi dizisidir ya. Heh, gofret geldi.
Bana iptal. Şimdi onlar düşünsün.
Team match, let's go.
Göreceğiz bakalım onlar düşünüyor mu düşünmüyor mu?
Düşünemeden geberteceğim onları.
Point for the red team.
Oyun bir anda bir kastı. Oha, düşünemedim. Ben düşünemedim. Adam beni parçaladı.
Geçtim abi üstümüze.
Oğlum adamlar her yerden ateş ediyor. Biz niye öyle değiliz? Mermim bitti.
Spree for the red team.
Adamlar bizim base'teler, farkında mısınız?
Hayır.
Ben daha bir tane adam vuramadım.
Ben de vurdum. Hadi be.
Gerçekten bir tane adam vuramadım ya.
Bana yine o şeyi veriyor.
Ha, vurdum. Hata mı veriyor?
Aynen vermeye başladı gibi.
Oğlum nasıl vuruyorsun beni hemen şak diye.
O bileş aldım. Yine vermedi.
Adamların base'ine bir girsem. Adam bizim base'de lan. Geberttim. Birini ateş ederken diğeri vuruyor. Ne yapayım kardeşim?
Reloading!
İyi salladım aslında ama.
Killing spree for the red team!
Yesi.
Cover me!
Lan nereden?
Hacı sesi. Selam ver.
Ya öyle bir şey yok ya. Lan elimde DP var, ölün be. Oha.
Evet.
Gerçekten oha ya.
Dayı nereden sıkıyorsun ya?
Oğlum bunlar nasıl oynuyor ben anlamıyorum ki.
The red team is about to win!
Ya abi çık git ya. Ben biliyorum, benim psikolojim bozuldu.
Çok şükür. Çok şükür vurdum birini. Heh, iki. Aha vurdum lan. Oğlum ben yeni açıldım herhalde.
2 kilo, 2 kilim var.
Oha ya. Mal gibi adamın önünde şarjör değiştirdim. Lan ölseniz de MK yiyorsun.
Reloading! Watch out!
Hayır.
İnanılmaz.
İnanılır gibi değil.
Killing spree for the red team!
Aa. Birinde tava var, birinde tava. Renkli olan da galiba. Evet. Renkli çanta olan parlaklı var ya, onda tava var. Dikkat edin. Oh helal olsun.
Beni alıyordu galiba.
Helal olsun. Evet, beni almaya çalışıyordu.
Ya nereden sıkıyorsun ya?
Reloading!
Tavalı geldi, tavalı geldi. Tavalıya dikkat edin. Tavalı köşede saklanıyor ya.
Half of the Match is over, and the red team is in the lead.
Aa, bitti bitti.
Allah kahretmesin. İyi mücadele ettik ama bu adamlarda bir şey var.
Abi
Evet, 2-2 oynuyorlar birbirlerine ayrılmadan, doğru. Biz öyle değil. Biz darma duman oynuyoruz o yüzden.
bak bak, yayın açacağım, baksana bir.
Aç bakayım.
Bir dakika. Şöyle şuradan.
Hı. O ne lan öyle?
Şu bak yeni böyle saçma saçma şeyler yapıyor.
Oynarken de mi öyle?
Oynarken böyle değildi ama böyle. Yeni oldu.
Aa. Kapat aç bakayım.
Yok, yeni oluyor. Az önce de kapattım açtım ya abi.
Hmm.
Hı hı.
Oynarken göremiyor musun peki yani?
Göstermiyor.
Allah Allah. Çok garip lan.
Şu salak saçma şeyler yapıyorlar.
Evet. Çok garip yani. Şey, bilgisayarı kapatıp açınca falan belki düzelir, bilemedim yani. Bakmak lazım. 2 gün sonra şeyimiz var. Predatör şey almış. Enes, şey yaptın mı buna, yardım ettin mi?
Ne? Bir dakika.
Bir destek talebi gelmiş de. Almışsın destek talebini.
Ha, yardım ettim ben ona ya.
Hı, halletti değil mi?
Aynen.
Tamamdır. Kapatsana o zaman destek talebini. Hı. Şimdi şey yapıyoruz. Devam ediyor muyuz o zaman?
Kapattım ben.
Ha, kapattın mı? İyi, tamam o zaman. Ben de yayını kapatayım. Bu akşam biraz erken bitsin. Saat zaten 11'e gelmiş ya.
Tamam, yayın kapandı da abi biz oyuna gireriz ya.
He?
Yayın kapandı da biz oyuna gireriz ya.
Ben de biraz erken belki kaçabilirim ya. Kaç gündür geç yatıyorum ya.
Bugün
Dur bakacağım bakacağım. Bir yayını kapatayım. Yayını izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hediyeler için de ayrıca. Enes zaten bir hediye sen atmışsın. <laughs>
yer yayın açtığında atıyoruz bir şeyler ya.
Aa, eyvallah. Haydi öyleyse bu yayına iyi geceler diyelim.